İsmi Azam Duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed O'nun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir ve ortağı yoktur.
Tek bir ilahtır. Bizler ona şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed onun Resuludur. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti, mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in, al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
بعفك يا رحمن. سبحانك يا مليك، تعاليت يا مقتدر، أجرنا من النار بعفك يا رحمن. سبحانك يا
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed O'nun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in, al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz ve hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Amin, amin, amin. İsmi Azam Duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak celil ve cebbar olan O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed O'nun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
تعاليت يا آخر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed onun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti, mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in, al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مليك، تعاليت يا مقتدر، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed O'nun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in, al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz ve hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
بعفوك يا رحمن. سبحانك يا
Amin, amin, amin.
مبين، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.
İsmi Azam Duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir.
Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed O'nun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti, mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
تعاليت يا آخر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed O'nun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti, mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in, al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
يا مليك تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtbas edendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır, tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed O'nun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti mahlukatının en hayırlısı olan Muhammed'in, al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz ve hem de Halikimizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ey Allah, ey Allah, ey Allah. Rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
بعفوك يا رحمن. سبحانك يا
Amin, amin, amin.
يا مبين أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.